Eee, <laughs> yüz ifadesine bakın. <laughs> Yallah. Hayır. <laughs> Hadi be, senin keyfini mi bekleyeceğiz duvar? Hayır, hayır. <laughs> Ya bir adım kaldı, bir adım kaldı arkadaşlar ya. Oo. Yusuf Utku öldü arkadaşlar. <laughs> Ya niye öldünüz ya? Sakin ol duvar, sakin ol. Dostuz biz. <laughs> Arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz? Bedava iksir var. Bedava kutup ayısı var. Bedava roket var. Bedava geyik var. Bedava uçak var. Her şey bedava. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duvardan kaçacağız. Evet, <laughs> yanlış duymadınız. Duvardan kaçacağız arkadaşlar. Duvardan kaçmaya başlamadan önce şu aşağıdaki butondan bana abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi hazırsanız kaçmaya başlayalım. Arkadaşlar bakalım duvar bizi yakalayabilecek mi derken oyuna girer girmez duvar hareket etmeye başladı. Sanırım bu sefer gerçekten geriye gitti. Koşmaya başlayalım. Arkadaşlar şu karşıdaki kapının oraya ulaşmamız lazım. Bu ne yapıyor be? Kafan yanıyor kardeşim, kafan yanıyor.
Anne kafam gerçekten yanıyor. Anne!
Oo, ses çıkmaya başladı. O gelmeden hemen önce buraya gelmemiz lazım. Hayır. Of, son anda. Son anda arkadaşlar. Oo. Geri dönerken yakaladı beni ya. Of. Special event diyor. Join diyelim. Arkadaşlar özel bir oyuna girdik şu an. Sanırım buradan bir paralar maralar bir şeyler kazanacağız ama bakalım. Hadi. Go. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Birisi öldü bile. Biz ölmeyeceğiz ama. Biz ölmeyeceğiz. Ölmedik. Oo, aşağıdan geliyor. <gasps> Bundan kaçmamız lazım arkadaşlar. Oo, son anda. Son anda, son anda, son anda. Evet, duvar aşağıdan geliyor. Duvar aşağıdan gelmeden hemen önce bizim duvardan kaçmamız lazım. <laughs> Arkadaşlar ilk tecrübeydi ya, olur o kadar, ne olacak? Bir dahakinde birinci oluruz. Gel bakayım gel. Vuramaz ki. Ee, vuramaz ki. Vuramaz ki. Gel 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 gel. Oo.
<laughs> Vuramadı. Gel bir daha. Hadi koçum geriye. Hadi hadi yuvana. Hemen koşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Oo, birisi Robux harcamış sanırım. Hızlı hızlı koşuyor. Tamam, saklanacağız buraya. Sakiniz. Uf, deprem oluyor arkadaşlar. Oo. <laughs> Birisi <laughs> öldü. O geri gitmeden gitmeyeceğini anlayamamış demek ki arkadaş. Koş koş. Canavarın suratına bakın arkadaşlar. Aa, gülmeye başladı bir anda. <laughs> Sarardı. Gitsek mi karşıya? Hiç güvenemiyorum. Güvenmiyorum sana pis duvar. <laughs> Yüz ifadesine bakın. <laughs> Yallah. İnşallah trolleyip bir anda gelmez. Gayet heyecanlı bir koşu oluyor. Bir yandan gözüm duvarda. Gelir mi diye. Aa, ne kadar tatlı oldu yüzü. Oo. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Oo, çok sinirlendi arkadaşlar. Bir yandan para kazanıyoruz. Dükkandan sanırım böyle bir şeyler alabiliyoruz para kazandıkça. Birazcık daha biriksin de bakacağız oraya. Duvar dediğin sabit olur. Evde takılır. Böyle onun üstüne çerçeveler asarız, bir şeyler asarız. Bu duvar ne ya? Böyle duvar olmaz olsun arkadaşlar. Uuu, sanırım yetişemeyeceğim. Hayır. <laughs> Arkadaşlar başa döndük tekrar ya. Uuu, yine öleceğiz. Gelme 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 gelme. Ölmek istemiyorum. <laughs> Ölmeyeceğim. Dostum, dostum çıkabilecek miyiz buradan dostum? Ağlayarak geliyor arkadaşlar. Duvar çok üzgün. Hemen geri gider gitmez koşmaya başlayacağım. Ha evet. Koş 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 koş. Ağlama duvar, beni de ağlatacaksın. <laughs> Tipe bak. Çok tatlı. Sarı duvarlar çok tatlı arkadaşlar. Ama sinirlenmeye görsünler bir anda şeytana çeviriyorlar kendilerini. Evet geliyor. Tipe bak. <laughs> Hadi be, senin keyfini mi bekleyeceğiz duvar? Yallah. Hemen hemen koşuyoruz hemen. Çok ağır koşuyoruz arkadaşlar. Baksanıza, diğer adam çoktan gitti bile. yüz beş paramız oldu. Roket botlarını aldım arkadaşlar ve takıyorum. Şöyle aldım. Bir saniye. Uuu, arkasından böyle yıldızlar falan çıkıyor arkadaşlar. Çok havalı. <laughs> Uuu, yükseğe zıplayabiliyoruz. Bakalım zıplamak bizi kurtarır mı? O diğer parkurlarda çok güzel kurtarır bence. Oh yeah. Koş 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 koş. Duvar, artık sinirlenmeyi bir bıraksan mı ya? Bir sakinleş dostum. Heh. Öyle sakinleşti. Öyle tipe bak. Çok merak ediyorum bitirdikten sonra ne oluyor? Neyse, hareket etmeye başlıyor. Tipe bak. <laughs> Yürü, anca gidersin. Neyse koşmayacağım. O geldikten sonra koşacağım. Oo yeah. Burada artık kapı yok. Şuradaki deliğin içine atlayacağız. Sadece deliğe atlayacağım dostum. Evet. İşte böyle gül ya. Aa, bunun içine atlayabiliyormuşuz. Süper. Burada bir tane çukur var. Onun içine böyle saklanıyoruz. Oo dostum bir saniye bir saniye bir saniye. Hayır. Hayır. <laughs> Ya bir adım kaldı, bir adım kaldı arkadaşlar ya. Arkadaşlar <laughs> Yusuf tekrar geldi. <laughs> Bakalım Yusuf'la birlikte bitirebilecek miyiz? Yusuf bize şans getirecek mi? Evet. Koşmaya devam. Risk alıp şu sol tarafa mı koşsak? Oo hayır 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 hayır. <laughs> Yetiş Yusuf. Oo. Yusuf Utku öldü arkadaşlar. <laughs> Ya niye öldünüz ya? Koş, ölme sakın. Yeah. Helal. Helal be sana. Zor abi diyor. Evet gerçekten çok zor. Arkadaşlar şu duvarın şekline şemaline bakın ya. Hemen koşacağım. Hemen hemen hemen. Yeah. Bu sefer şuradaki çukura gideceğim arkadaşlar. İşi şansa bırakmak yok. Sakin ol duvar. Sakin ol. Dostuz biz. <laughs> Evet burada bekleyeceğiz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şimdi duvar bizim üstümüzden geçecek ya. Oraya gidecek ya. Ben hemen buradan atlayacağım. Fıtı fıtı koşacağım oraya, atlayacağım içeriye. Duvarın geri gelmesini beklemeyeceğim arkadaşlar. Hadi dostum, hareket edeceksen et be. Evet. <laughs> Aferin be. Böyle laf dinle. <laughs> Öldü. Evet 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 işte böyle. Aa ölmediler. Nasıl ölmezler arkadaşlar ya? Oo, burada bir sürü yıldızlı mıldızlı bir şeyler var. Aa! Arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz? Bedava iksir var. Bedava kutup ayısı var. Bedava roket var. Bedava geyik var. Bedava uçak var. Her şey bedava. Şimdi hepsini tek tek alıyorum. Zıp. Bakalım bunu aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Roketi de aldık. Kutup ayısını da aldık. Ondan sonra wall'u da aldık. Bu wall neymiş? Ondan sonra iksiri de aldık. İsterseniz şimdi bir deneyelim. Oo yeah! <laughs> O arkadaşlar uçağa çarptık ya. Elimizi alır almaz. Evet, tekrar deniyoruz. Oo! <laughs> Bunu burada değil de. <laughs> Arkadaşlar koptum. Diğer tarafta deneyeceğiz. Ee, şimdi burada denemeyelim. Arkadaşlar ben uçağı alıyorum. Ya Allah bismillah.
Oo! <laughs> Hayır hayır, bu tarafa değil, bu tarafa değil. Dümdüz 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 dümdüz. Arkadaşlar sonuna kadar gidebilecek miyiz acaba? Oo, uçağımız çarptı. Ses duydum sanki. Uuu, roket patladı. Yusuf rokete binmiş arkadaşlar. Yusuf roketle geldi. <laughs> Biz geyiğe bin... Aa, haritanın dışına çıktık. Haritanın dışındayız. <laughs> Geyik duvara kafa attı. Go! Deliye kafa attık. Duvar gelmeden inmem lazım. Uf, patladık. Haritanın aşağısına indim arkadaşlar. Buradan tekrar iksirlerimizi, işte kutup ayılarımızı falan, roketlerimizi alıyoruz. Ondan sonra Impossible diye bir yer var. Sanırım çok zor. Oraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Birazcık da oraya yürüyelim arkadaşlar. Burada hop kafa atıyoruz buraya. Oo! Arkadaşlar şimdiden gelmeye başladı. Bir saniye, bir saniye. Hayır. Ha, burada duruyormuş. Ee, nereden nereden nasıl yapacağız? İçtim bunu. Wall oldum. Kendim wall oldum. Bakalım Yusuf'a çarpınca bir şey oluyor mu? Olmuyor. Tamam, güzel. Yusuf'a çarpınca bir şey olmuyorsa problem yok arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız? Hayır, gelme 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 dostum. E ben de duvarım. Ben nasıl ölüyorum arkadaşlar? Impossible Obby. Evet arkadaşlar, impossible dediğine göre yani imkansız falan diyor ama zor diye bir şey yoktur bizim için. İmkansız biraz zaman alır. Bir saniye, burada da mı? Burada da mı duvar var? Burada duvar, burada duvar yok ya. Sakin. Sanırım geldik. Yes. Oo, Yusuf'a bakalım. Yusuf'u da bekleyelim. Gel Yusuf. Ha gayret. Ha gayret. Yapabilirsin. İşte böyle. İşte böyle. Gel bakalım. Arkadaşlar burada sanki böyle troll bir şey varmış gibi hissediyorum ama umarım yoktur. Ben niye böyle sürekli hislerimde haklı çıkıyorum arkadaşlar? Of. Impossible Obby gerçekten impossible mı? Arkadaşlar sanırım o map'te bir bozukluk var. <laughs> Ama ben bugün felaket eğlendim. Çok eğlenceliydi her şey. Yusuf yine geldi yanıma. <laughs> Sana da teşekkürler Yusuf. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.